İntegralde değişken değiştirme metoduyla çözebileceğimiz sorulara bakalım. Bu integralimizin içinde iki tane çarpım var. Bu çarpımlardan birisi diğerinin türevi mi diye kontrol ediyorum. Öyle görünüyor. Eğer ben şu ifadeye u dersem, bunun diferansiyelini aldığımda ile karşılaşıyorum. 3x kare eksi 4 integralin içinde var. Aynı şekilde dx de integralin içinde var. Bu kısma du diyeceğiz. Bu kısma da zaten u diyecektik. O halde integralin yeni halini yazıyorum. Değişkenimizi değiştirdik. Yukarıdaki ifadeye u dedik. Du'nun da ne olduğunu görüyoruz. Bu integrali aldığımızda u kare bölü 2 artı c gelecek. U yerine tekrar en baştaki dediğim ifadeyi yazarsam eğer sorumuz burada bitiyor. Bir sonraki integralimizde yine aynı durumla karşılaşıyorum. Parantezin içine u dediğimde ve diferansiyelini aldığımda 2x ve dx de integralimizin içinde var. Düzenliyorum integrali. U'lu ifadenin karesi alındığı için u kare yazdım. Du'yu da geri kalan 2x dx. Burada dikkat etmemiz gereken şey sadece parantezin içine u dememiz lazım. Çünkü parantezin tamamına, yani üslü sayıyı da alarak eğer u dersek bu sefer türevimiz daha karışık bir şey olacak. Diferansiyelimiz daha karışık olacak. O karışık çıkan şey de bu integralin içinde değil. Sadece içerideki ifadenin türevi integralin içinde olduğu için sadece içerideki ifadeye u dedim. Geri kalan u kare karşımıza çıktı. İntegrali aldığımızda u küp bölü 3 artı c ve son olarak tekrar u yerine başta u dediğimiz şeyi yazmak kaldı. Bu sorumuz da bu kadar. Böyle çirkin görünümlü bir ifadeyle karşı karşıyayım. Parantez içine eğer u dersem 5'i de dahil etmek istiyorum. Çünkü 5 kalsın istemiyorum köklü ifadede. Parantezin içine u dersem ve bunun diferansiyelini alırsam türevde 5 yok olacak. F türev x ile karşılaşacağım. Bir de dx'imiz var. Artık dönüşümü yapmaya hazırım. Kök u çarpı du. Kök u dediğimiz ifade u üzeri 1 bölü 2 idi. İntegralini aldığımızda üssü 1 arttırdık. 3 bölü 2'yi de çarpı bölüm olarak yazdık. Düzenliyorum. 2 bölü 3 paydadaki 3 bölü 2 ters çevrildi. U yerine de baştaki ifadeyi yazarsak. Bunu da belki şıklarda böyle görürüz. Belki de 3 bölü 2'yi üslü değil de köklü yazmamızı ister. O yüzden her ihtimale karşı düzelteyim.
Sonucumuz bu şekilde ifade edilebilir. Bu integralimizde de kökün içerisindeki ifadenin türevi kökün dışarısında. Ben buraya u diyorum. Yine kökü dahil etmeden sadece içerisine u dedim. Du'muz da buradan 3x kare dx geldi. Buradaki 3 fazlalık, yani burada 3 içeren bir şey yok. O yüzden şöyle yapmalıyız. 3'ü bu tarafa bölü olarak atmalıyız. Artık denklemimizdeki x küp artı 1'i ve x kare dx'i rahatlıkla yazabileceğiz. X küp artı 1 yerine u yazıyorum. X kare dx yerine de şuradaki gördüğümüz x kare dx buradakiyle aynı. Onun yerine de du bölü 3 yazıyorum. Artık integrali alabiliriz. İntegrali aldığımızda şu bölü 3'ü daha rahat görebilmek için bunun altına atalım. Du yalnız kalsın. U'yu düzenliyorum öncelikle. Tamam. Şimdi integrali alıyorum. U'nun üssü 1 arttırılacak ve arttırılan bu 3 bölü 2 paydaya gelecek. Paydada da zaten 3 olduğu için 9 bölü 2 oldu. Artık u yerine tekrar x küp artı 1 yazabiliriz. Denklemi de, daha doğrusu cebirsel ifadeyi de düzenleyebiliriz. Sonucumuz o şekilde gelir.